Bir sonraki markamız hangisi olsun? Lütfen yorumlarda buluşalım. Sizin de sevdiğiniz veya sevmediğiniz veya şunu al çok beğeneceksin dediğiniz ürünler varsa mutlaka yorumlarda yazın. Dediğim gibi bunlar sadece bu akşam ayıkladıklarım. İnanın bana bundan daha fazlası var. Hem sevdiklerim hem de sevmediklerimi size göstermek istedim. Umarım bu seriyi ve beni çok seversiniz. Sizi çok seviyorum çünkü ben. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ürün dedikodusuyla geldim. Önümde şu anda yüzlerce ürün var. Hepsi tek bir markaya ait. Bu arada kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yepyeni bir seri başlatıyorum. Bu serideki amacımız bir markanın sevdiğim, aldığım, denediğim ürünleriyle ilgili yorum yapmak. Ee, çok severek kullandığım bazı ürünler var. Bir daha asla almayacağım ürünler de var. Bu arada dolabımda bulabildiğim ürünler bunlar. Tabii ki de biten e, ve devamında geri almadığım da çok fazla ürün vardır. Tamamını kendi cebimden ücretini ödeyerek satın aldım. Tamamen markayı karalamak değil. Sevdiğim ürünleri de göstereceğim. Göreceksiniz zaten. Gerçekten toplaşın. Şu an çok acilen toplaşın ve hep birlikte şu anda bu kanalda Kiko'nun dedikodusu var efendim. Kiko'nun dedikodusunu yaparken en sevdiğim, benim için Kiko'da en sevdiğim ama gerçekten en sevdiğim ürün. Makyaj bazı. Bakın bu mat, bu da glow olan yani parlak olan serisi. Bu ikisini hiçbir şeye değişmem. Yani Kiko ürünleri için söylüyorum. Tabii ki de başka markada başka ürünler seviyorum ama şu an konumuz tamamen Kiko. Kiko matı daha çok seviyorum. Tabii ki de glow olanı da yani parlak olanı da kullanıyorum. Yani defalarca bitse de alacağım ürünler. Şimdi asla ama asla hiçbir zaman bir daha e, bu ürünü almayacağıma kendime söz veriyorum. Çünkü şöyle bir göstermek istiyorum. Şurada döndürme, açma, kapama düğmesi var. Yani düğme demeyeyim de çeviriyorsun böyle. Şu an elleyemem. Kapak falan hepsi berbat durumda. Aldığım günden beri hiçbir zaman kullanamadım. Kapalı olmasına rağmen akıtıyor. Fırça tarafından değil ki zaten ben bu şekilde sabit fırçaları sevmiyorum. Çünkü bence bakteri üretiyor. Ee, Kiko'nun bu, bu arada çok iyi bir allık. Çok iyi bir allık. Çok iyi. Rengi falan müthiş ama aplikatöründen ötürü maalesef seni eliyorum. Yine aynı sorunla geldim karşınıza. İki tane, yani ben bunları buraya şu anda rastgele dizdim. Bu da öyle. Bu çok güzel bir kapatıcı aslında. Çok güzel. Bunun içini kullanıyorum ama üzgünüm aplikatör sınıfta kaldı. En azından kendim için söylüyorum ki bir kere falan kullanmıştım galiba. Baktım hiçbir işe yaramıyor. Çok seviyorum. Bu da çok iyi bir kapatıcı ama ne yazık ki üzerindeki aplikatörü bunu kullanışsız hale getiriyor bence. Neyse. Evet, geliyoruz şimdi. Glossların içerisinde şu ürünü anlatmak istiyorum size. Bu aslında nemlendirici özelliğine de sahip, dolgunlaştırıcı olarak geçiyor. Ama ben bunu kesinlikle ama kesinlikle dudağım çok fazla çatlak, dudağımı çok fazla yiyorum, dudağımı sürekli oynuyorum, dudağımı yemekten asla vazgeçemiyorum. Bu psikolojik bir sorunsa da bunu sürdüğüm zaman cillop gibi yapıyor. Gerçekten pürüzsüzleştiriyor. Çok güzel o kabukları yumuşatıyor ve koparmama gerek kalmıyor. Gerçekten. Sonra şöyle bir renk. Anlatabiliyor muyum? Bunu aldım.
Bazen alışverişleri neden yaptığımı asla bilmiyorum. Çünkü gerçekten asla almamam gereken her şeyi alabilecek yapıda bir insanım ben. Bu çok güzel bir ürün. Bu yeni yeni popüler olmaya başladı ama bu Kiko'nun çok eski, yani bayağıdır bende de var olan bir ürünü. Başka bir rengi daha var ama onu şu an bulamadım. Yani öyle bir kırmızı ki bu. Yani öyle bir renk ki bu. Nerede kullanacağım ben bunu? Çok iyi. Sürüyorsun çıkmıyor. Gerçekten sürüyorsun çıkmıyor. Burası burayı sürüyorsunuz. Burası kuruduktan sonra buradaki şeffaf olanı sürüyorsunuz. Gerçekten kalıyor. Ama çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Bu rengi neden aldığımı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi rujlar konusuna gelecek olursak. Bakın. Çok güzel. Çok güzel. Bak hepsi ruj. Yani şu an bunları kucağıma alamayacağım kadar daha beş on tane daha ruj var. Göstereyim. Şu aplikatör. Bak. Çok çabuk bozulabilen bir aplikatör. Yani Kiko'nun çok kaliteli ürünleri var. Ama aplikatörlerini böyle süslü püslü yapacağım diye bence bakın çok seviyorum bu arada bu rengi. Bu benim ikinci rujum. Bu renk olarak söylüyorum. Rengini de hemen şimdi size söyleyeceğim. E, yüz dört numarası. Şöyle bu aplikatör. Yani havalı olsun diye okey ama çok çabuk bozuluyor. Bak bu çok güzel aplikatör mesela. Mıknatıslı, düğmeli olmadığı için bozulma ihtimali de bence çok zor. Kiko'nun rujları ile ilgili yorum yapabilecek bence kimse yok. Çünkü gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Sonra üç tane şöyle eyeliner var bende. Birisi kahverengi, birisi koyu kahve ve birisi de e, metal rengi, böyle parlak. Gümüş rengi pardon. Bunların üçünü de çok seviyorum. Genelde göz altıma şöyle çizgi gibi yukarıya doğru çıkartıyorum. Çünkü göz kapağımın düşüklüğünden çok gözümün kapağı yok benim. Yani kapaklıktan değil. Bu arada Kiko'nun dudak kalemleri şöyle göstereyim. E, kare olarak kapakları. Bir tanesini bulabildim. Şöyle elimin üstünde çizeyim. Çok güzel. Yani dudak kalemleri çok kalıcı bir şey değil bence. Ama yani bütün markalar için söylüyorum. Böyle sürdüm, dudak kalemimi sürdüm de akşama kadar kaldı diyebileceğim bir dudak kalemine henüz denk gelmedim. Ama seviyorum. Yine alırım, yine alırım. Sonra şöyle bir tane maskaramız var. Bende çok maskarası var da. Bunun aplikatörü bakın şimdi. Ben aplikatör konusunda Kiko ile anlaşamayacağım galiba. Bak bunu çıkardığın zaman şunun içinde bir tıpası olmadığı için ürünün tamamını çıkarıyor buraya. Tamamını çıkarıyor. Çok ıslak, çok ıslak ve çok zor çıkıyor. En azından benim kirpiklerim için öyle. Ama şimdi şöyle maskaraya geleceğim. Maxi Mod adlı. Bakın. Bunun size ucunu göstermek istiyorum. Şöyle bir ucu var. Yani bunun nasıl, yani çok iyi bu arada. Gerçekten sürdüğüm zaman diyorsunuz ki ne sürdünüz kirpiğinize. Ama gerçekten aplikatör konusunda Kiko ile bir türlü anlaşamıyorum. Yani çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Sonra neyse. Tamam çok. <gasps> Şaka. Highlighter uçtu. Neyse. Şunu söyleyecektim.
Ay, iyice de mahvetmiş olabilirim. Çok seviyorum. Yine alırım, yine alırım, yine alırım kontür. Birazcık rengini yanlış almış olabilirim ama gerçekten çok severek kullanıyorum. Bunu geri nasıl buraya takacağım çok merak ediyorum. İki tane e, göz kalemi arkadaşlar. Arkalarında fırçaları var. Bu fırçaları asla kullanmadım. Kendi fırçalarımı kullanmayı e, daha çok şey yapıyorum. Eyeliner bu arada. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. Yani göz kalemini gözüme sürüyorum. Bu arada ben bunları gözümün içine sürüyorum. Çünkü dediğim gibi eyeliner çekmiyorum, çekemiyorum. Yani çekemiyorum derken şu sebeple çekemiyorum. Olmuyor yani hani benim göz kapağım buna çok uygun değil. Çok da zorlamaya gerek yok. Gloss. Gloss ya. Gloss arkadaşlar. Gloss. Gloss. Dudak kalemi sürüp gloss süreceğim diyorsanız benim yani yok, başka bir markada daha bir numaram var. Tamam, bir numara demeyeceğim, çok abartmış olurum ama çok seviyorum, yemin ederim. yirmi iki numara nerede? Yazısı silinmiş, iki tane falan aldım. Hatta neredeyse bitmek üzere. Çok seviyorum bunu. Bunları da bu yazın almıştım. E, ama dediğim gibi favorim bu. Yani dudağımı nemlendiriyor. Arkadaşlar yani gerçekten nemlendiriyor. Bu mesela böyle daha e, dolgunlaştır, dolgun göstermesini sağlıyor. Ama bana göre bence nemlendiriyor. Çok iyi nemlendiriyor. Çok iyi nemlendiriyor. Şimdi Kiko'nun, Allah hepsini devirdim. Kiko'nun şu ruj serisi var. Şöyle. Bunlar. Daha fazla var da bulamadım arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Yani neden bir insan böyle bir renk alır? Bilmiyorum. Ama almışım. Canım sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Hiç kullanmamışım gördünüz. Ama rujun çok seviyorum. Bakın. Bu bu arada ikinci alışım. Renklerinden bile hatırlıyorum artık ürünlerimi. Dur kapaklarını karıştırmayayım. Doğrularını açayım bak. Mesela bunu da almışım. Yani seri mi yapmaya çalışmışım? Nerede kullanacağım bunu? Ya da bilmiyorum ya, birkaç, birkaç sene, iki sene oldu galiba. İki sene önce falan bu renkler daha mı modaydı? Bilmiyorum. Benim yaptığım alışveriş hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü çok mantıklı alışveriş yaptığımı hiçbir zaman iddia etmedim. Şimdi Kiko'dan almayacağım bir ürün, birkaç ürün derken fırçalarını beğenmiyorum. Şöyle beğenmiyorum. Mesela bu fondöten fırçası. Bir kere suratımda iz bırakıyor. İkincisi de yıkaması çok zor çünkü çok kısa. Çok kısa ve çok sık. Asla yıkayamıyorsun. Şu ortalarında her zaman fondöten kalıyor. Benim için fırça ve sünger yıkandığında e, ilk haline geri dönebiliyorsa iyi bir fırçadır. E, bir de seyahat boyları vardı böyle. Çantası için almıştım. Gördüğünüz gibi çantasını kullanıyorum ama fırçalarını kullanamıyorum. Özür dilerim ama böyle düşünüyorum. Sonra Kiko'da en sevdiğim bir ara e, şöyle bir seri yapmışlardır. Kapaklarını göstereyim. Bence böyle anlarsınız. Green Me diye. Bu çok güzel bir highlighter. Çok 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 severek bunu kullanıyorum. Sık sık kullanıyorum. Benim ürünlerimi bitirmek gibi bir durumum olamaz. Çünkü şurada milyonlarca ürün var diyebilirim. O sebepten ötürü hep deneyerek, deneyimleyerek size anlatıyorum. Bu da bir highlighter yine. Şöyle mi yapacağım? Evet, böyle bir highlighter. Sonra yine göstereceğim, aynı seriden aldıklarım var. Aldıklardan bir tanesinde bir taşlaşma var. Bu benim en son aldığım. Çok güzel. Bu çok bronz gibi gösteriyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu taşlaştı arkadaşlar. Bu allık taşlaştı, sertleşti ve kullanılmıyor. Kazımamı söylemişti birkaç kişi ama ne yazık ki onu da yapamadım. Bak şu da bir allık. Bunu da çok seviyorum. Sonra fondötenlerine geleceğim. Aşığım.
Bunu yeni aldım. Yeni seriden. Bunlar eskiden beri var olanlar. Şunu, bu daha açık. Hangisi daha açık? Şu. Şunu böyle kışın kullanıyorum. Bunu yazın kullanıyorum. Bir tık daha koyusu bu. Çok seviyorum. Şimdi geleceğim bak şimdi size. Allah. Şu var ya, şu allık paleti. Yüz paleti aslında öyle geçiyor ama şunu kullanmıyorum. Kullanmıyorum ama şuradaki allık var ya, şuradaki. Bu çok iyi. Yani çok iyi. Çok çok süper. on numara bir şey. Anlatabiliyor muyum? Şu an e, siz arkadaşımla sohbet ediyor gibi sohbet ediyorum sizinle. Şurada da şu highlighter var ya, bu highlighter'ı çok seviyorum. Gerçekten. Bazı ürünlere çok aşığım. Bazı ürünleri asla yeniden almam. Kiko'da e, benim devamlılığı yok. Mesela bunu da sevmiyorum. Yani mesela bir tane ürün çıkarıyor. O ürünün yani çok fazla özel seri geliyor. Aa bak, far paletlerini çıkarmadım, gördünüz mü? Hemen size far paletlerini de gösterebilirim. Oradan aldığım benim şöyle rengarenk far paletlerim var. Bak hemen elimin altında olduğu için gösterebilirim. Allah, düşürüyordum. Ay inanamıyorum kendime. Bak şimdi Kiko. Kiko'nun tekli farları. Bu arada bu şey değil. Bu göstereyim şöyle. Bronzer bu. Bu çok güzel bir bronzer. Bunu da mesela çok uzun süre kullandım ben. Dediğim gibi benim <laughs> ürünlerim kullanılmamış gibi durmasının sebebi çünkü çok fazla ürün var. Birkaç kez kullanabiliyorum. Zaten sıra gelmiyor öbür tarafına. Şu da şöyle mesela yine bir özel paletti. Bak. Şu renk var ya, şu. Bu benim en sevdiğim renklerden birisi olabilir. Çok seviyorum. Bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim. Şuradaki tekli farları göstereyim. Mesela bunlar hem ıslak hem de kuru kullanılabiliyor. Bu yazın aşırı derecede viral olmuştu. Bende de bayağı uzun zaman önce vardı. Var şu siyah. Parmaklamışım bir ortasını. Bir dakika. Hemen bir daha şunu göstereceğim. Bu. En sevdiğim göz far rengi bu olabilir arkadaşlar. Bakın ıslattım. Şuraya bayağı suyunu döküp iyice oymuşum. Normalde bu kadar oyuk değil. Kiko'da sevdiğim, sevmediğim, aklıma gelen, gelmeyen böyle bir dedikodu serisi başlatıyorum. Kiko dedikodusuydu bu. Bir sonraki markamız hangisi olsun? Lütfen yorumlarda buluşalım. Sizin de sevdiğiniz veya sevmediğiniz veya şunu al çok beğeneceksin dediğiniz ürünler varsa mutlaka yorumlarda yazın. Dediğim gibi bunlar sadece bu akşam ayıkladıklarım. İnanın bana bundan daha fazlası var. Hem sevdiklerim hem de sevmediklerimi size göstermek istedim. Umarım bu seriyi ve beni çok seversiniz. Sizi çok seviyorum çünkü ben. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.